Evet arkadaşlar, bugünkü Terraria bölümümüzde Hellstone madeninin nasıl elde edileceğini göstereceğim. Hellstone madeni diğer madenlerin aksine daha farklı bir yöntemle elde ediliyor ve bunu şey yapmanız mümkün değil. Yani Hellstone bulabilirsiniz ama Hellstone külçesini bulamazsınız arkadaşlar. Yani şu külçeyi Hellstone bar bulamazsınız arkadaşlar. Ama Hellstone bloğu bulabilirsiniz. Peki bu barı nasıl elde ediyoruz? Bundan bahsedeceğim. <clears throat> Hızlıca bir şöyle gidelim, cehenneme gidelim. Oyunun en alt katmanında arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. En alt katmanında cehennem denen bir <clears throat> kısım var arkadaşlar. Burası asıl bizim mekanımız. Yani oyunun en ilk aşamasının en önemli kısmı. Çünkü bütün olay burada gerçekleşiyor. Bu cehennem katmanına kadar aşağı doğru kazmanız gerekiyor zaten. Bu Hellstone'u elde edebilmek için adı üstüne yani Hellstone, cehennem taşı demek arkadaşlar. Bu cehennem taşları şurada gördüğünüz şu taşlar. Bunların üstüne basarsanız yanmaya başlarsınız arkadaşlar. Ben de ateşe dayanıklılık botu olduğu için şu anda ateşe dayanıklılık botu olduğu için yanmıyorum. Bunların üstüne bastınız veya bu üstüne basmanıza gerek yok. Bununla temas ettiğiniz takdirde yanmaya başlıyorsunuz. Bunu kırdığınız zaman da içinden lav çıkıyor arkadaşlar. Bu bizim Hellstone dediğimiz şey. Yani bu Hellstone bloğu arkadaşlar. Barı değil. Haberiniz olsun. Bunu normal Hellstone'la karıştırmayın. Bunu barla karıştırmayın. Tabii ki de Hellstone barı bunlarla yapılıyor. Doğal olarak. Bunlardan birkaç tane toplayın. Gerektiği kadar 17 tane var. Bu Hellstone şeylerini Hellstone bara çevirmemiz için bize bir madde lazım arkadaşlar. Bunu da buradaki zindanlardan, cehennemdeki zindanlardan buluyoruz. Buradaki sandıkları da açamazsınız bu arada. Özel bir anahtara ihtiyacınız var. O anahtarın da nasıl elde edileceği ile ilgili bir video çekeceğim. Burada bir şey bulma, eşya bulmanız gerekiyor. Ha, buldum mesela, şurada var. Çok nadir bir şey değil. Her yerde çıkıyor. İki tane var hatta. Bu Hellstone Forge denen bir fırın arkadaşlar. Düz fırından farkı sadece bu Hellstone barlar sadece bu fırında yapılabiliyor. Bu Hellstone bar gördüğünüz gibi yapabiliyorum. Bu Hellstone bar 3 tane Hellstone ve 1 tane obsidyen ile birleştirildiği takdirde Hellstone bar elde ediyoruz arkadaşlar. Şunu da ben bir envantere alayım.
Bu ikisine yanlış şey bastım. Bu ikisini kullandığımız takdirde Hellstone barını elde ediyoruz. Birleştirdim ama sadece bunda oluyor arkadaşlar. Başka herhangi bir fırında olmuyor. Bunun tabi şey elde etmek için bir miktar şeye ihtiyacımız var. Bundan item yapmak için başka malzemelere de ihtiyacımız var da tam bilmiyorum. Hızlıca mesela bunun için 20 tane şey lazım ama anvil lazım arkadaşlar. Anvil'de üretiyoruz bunları. Diyor ki Anvil'de üretebilirsin diyor. Gördüğünüz gibi birçok item yapılıyor. O özellikle de bu yapılıyor. Bu oyunun en güçlü kazması zaten. Ama biraz fazla güçlü yani kullanmayı tercih etmem. Burada gördüğünüz gibi Hellstone zırhları yapılıyor. Bu Hellstone zırhlarını zaten yapmanızı tavsiye ederim ilk aşamada. Yani belli bir yere kadar ki en güçlü maden bu. Çünkü şu anda kobalttı, işte şuradan göstereyim. Kobalttı, mitrilde, orichalcum'da, adamanit'te ne bileyim elde edemezsiniz. Onun için bunları elde etmenin yöntemi de farklı. Onunla ilgili videoda çekeceğim. Dediğim gibi Hellstone barı bu ikisini birleştirerek, şu ikisini birleştirerek elde ediyoruz arkadaşlar. Ama şunu da belirtmem gerekiyor ki Hellstone şeyini kazmak için Demonic veya Criminate kazmaya ihtiyacınız var. Bu ikisinden aşağı kazmayla kazamazsınız o Hellstone'ları. Bu iki kazmada şu ya Deadbringer Pickaxe ya da bir dakika. Nightmare Pickaxe. Bu ikisinden birisi lazım arkadaşlar. Fakat bunları yapmak, bu ikisini yapmak da ayrı bir zahmet gerektiriyor. Ayrı bir işlem gerektiriyor. Onun videosunu da bundan hemen sonra çekmeye başlayacağım. Arda arda izlerseniz Hellstone'un nasıl şey yapılacağını tamamen öğrenirsiniz arkadaşlar. Ben bu kazmaların nasıl yapılacağı ile ilgili videoyu çekmeye başlayayım. Ha, bu kazmalar için bu kazmalar nasıl yapılır diye atmayacağım videoyu. Şu bosslar nasıl kesilir diye atacağım. Haberiniz olsun.